Amerikan Mutfak Ekstra'dan herkese merhabalar. Yeni sezonla birlikte programımızda geri döndük Kaan abi. Haftanın en iyi hareketlerini izliyorduk bildiğiniz gibi efendim. Bu sezonda MediaMarkt'la birlikte haftanın en iyi on hareketini izleyeceğiz. İşin uzmanları tarafından, jürimiz tarafından seçilen on hareketi izleyip o hafta değerlendireceğiz ama N B A'in başında...
Uzman, hem uzmanlar hem jüri, o kesişim kümesi, hani bizim jürimizin uzmanlığı konusunda çok ciddi şüpheler var ama.
Evet, yani bunu daha önce de söylemiştik. Jürimizin kimliğini açıklamıyoruz çünkü hareketler beğenilmezse jüriye suç atmak her zaman en doğrusu. O yüzden biz de bunu tercih ediyoruz. MediaMarkt'la birlikte en iyi on hareketi konuşacağız demiştik. Bu sefer pre-season, yani sezon öncesi hazırlık maçlarını konuşacağız. Ama öncesinde duyurumuzu da yapalım. Elektronik alışverişi yaparken yanlış yerlere bakmayın efendim. Keyfinize bakın. yirmi beş binden fazla ürün çeşidiyle elektronikte aradığınız güven işin uzmanı MediaMarkt'ta sezon boyunca da onlarla birlikte bu hareketleri seçeceğiz. Preseason'a başlayalım dedik Kaan abi.
Başlayalım abi.
Acayip hareketler var. Ee, bazıları profesyonel basketbolcuda e, uzak diyarlarda başlamış oyunculardan. Ama tanıdığımız bir isim var öncelikle. JaVale McGee'nin pası.
Muazzam bir dribbling hareketi. Arkadan geçiriyor. Sonra harika bir bounce pass ve e, yani JaVale McGee'den oyun kurucu olur mu? E, şeyini soruyor. Bacak arası pası verdirdikten sonra e, Abdelnader'e harika bir asist yapmış oluyor. E, muhtemelen Phoenix sezon içinde bunları fazla <laughs> istemeyecektir ama burada nefis bir gösteri sunmuş bize.
Ben kıskanıldığını düşünüyorum JaVale McGee'nin.
Evet.
Bence sezon içerisinde bunlar yapılacaktır. Yalnız tanıdığımız bir isim var dokuz numarada.
Oh. <laughs> Jarrett Allen DeAndre Hunter'a hop hemşerim diyor ve abi inanılmaz bir zamanlama ya.
Jarrett Allen.
Yani DeAndre Hunter çok rahat gideceğini zannederken ha, o kadar net bir... Şimdi bazı bloklar var, yetişiyorsun var ya, bu yetişmek falan değil. Öyle bir yerden öyle bir zamanlamayla çıkıyor ya. DeAndre Hunter'ın yapacağı hiçbir şey yok. Yani tamamen o bloğun insafına kalmış durumdasın.
Jarrett Allen da senin hep övdüğün bir gruba giriyor bu arada. Aşağılanmaktan çekinmeyen basketbolcu. O yüzden de blokları da çok iyi oluyor. Posterler de çok acımasız oluyor.
Ha.
Birazdan geleceğiz posterlere zaten.
Bunu ama elli defa söyledim. Bir kere daha söylemekte hiç sakınca görmüyorum. O basketi yüz, binde bir engelleme imkanın varsa engellemeye çalışmazsan işini tam doğru yapmıyorsun demektir. dokuz yüz doksan dokuz kere rezil olabilirsin. Bir kere blok yapman da önemli değil. Basketi kaçırmasını sağlarsan sen işini doğru yapmışsındır.
sekiz numarada Malachi Flynn var Kaan abi. Bu bizim sevmediğimiz tarzda bir e, son saniye basketi. Yani şansın çok ön planda olduğu bir hareket ama Malachi Flynn'i tebrik ederiz tabii ki. Bakalım rotasyon içerisindeki yeri ne olacak?
Ama çok dengeli atmış. Ee, en azından girme şansını artıracak şekilde. Ben, benim mesela en rahatsız olduğum şeylerden biri de devre ve çeyrek sonlarında takımların, oyuncuların orta sahadan atmaktan imtina etmesi.
O korkunç bir şey ya.
Yüzdeleri yüksek.
Yüzdem düşecek diye onu atmak. Bazen playoff'ta N B A finalinde yapılıyor. Hakikaten siniri bozuluyor insanın. Şimdi bir başka tanıdık sima. Geçen sezonda Amerikan Mutfak Ekstra'nın yıldızıydı. Zaten Ja Morant'la Amerikan Mutfak Ekstra diyebiliriz bunu. Çünkü sezon boyunca bunları göreceğiz.
Ya atletizmi bir yana, Şu çekici iyice geriye çekiyor ya. Yani geriden bütün hiddetle vuruyor. Ja Morant'i yani atletizmi dışında en özel kılan şeylerden biri o.
Yani Allen Iverson'dan beri gelen en karizmatik genç yıldızlardan biri N B A. Yani müthiş bir karizması var saha içerisinde. Aynen. Daha iyi basketbolcu oldu ama çok farklı bir karizması var. altı numarada şimdi biraz Orlando Magic tarafına gideceğiz. Orlando Magic'ten Wendell Carter'ı görüyoruz burada. Jeff Dowtin'in muhteşem pasıyla birlikte o da smacı vuruyor ama tabii Ja Morant'ın hareketi daha iyiydi. Jürimiz ki burada uzman jüri dediğimiz Adam Silver aslında N B A'in listesinden aldık. <laughs> Adam Silver'a bu noktada katılmıyoruz Kaan abi.
Doğru. Wendell Carter yani sert, sert bir smaç ama yani şey de değil. Çok gerilerek de yapmamış. Güzel smaç diyelim.
beş numarada bir son saniyemiz var.
Ve Jeremy Lamb e, gerçi sezona çok çok iyi başladığını söylüyor. İlk maçı iyi şut atmamıştı ama burada en azından şimdi preseason olsa bile topu kimin kullanacağına takım karar veriyor ve Jeremy Lamb şimdiden o topu kullan, işte takımda tabii ki Malcolm Brogdon gibi, Domantas Sabonis gibi daha üst düzey e, sorumluluklar alan oyuncular var ki ilk maçta e, sezonun açılış maçında Domantas Sabonis'le denemişlerdi ve olmamıştı son saniye basketi. Ama Jeremy Lamb de bunların adaylarından biri olacağını göstermiş durumda ve preseason'da bunu atarak hocam beni unutma, biz iyileştik artık boş değiliz mesajı veriyor.
Sırada yine bir Magic oyuncusu var. Son saniye Boston Celtics karşısında Jeff Dowtin'in atışı. Bu da e, bir parlak bir N B A kariyeri olmasa bile bundan sonraki yıllarda çocuklarına bırakacağı nefis bir miras var. Hatta yirmi sene sonra ben bunu resmi N B A maçı diye yediririm çocuklarıma ya da torunlarıma. <laughs> Anlayan zaten olmaz, işte babanız N B A'de resmi bir maçta son saniye attı diye gösteririm.
Şey, ama takım arkadaşları çok mutlu. Tabii Jeff Dowtin'le şeyin farkı, Jeremy Lamb'in, Jeff Dowtin normal maçta bunu asla yapamayacak. Sahaya bile giremeyecek muhtemelen. Burada da zaten akan oyunda top onda kalıyor. Normalde başka birinin atmasını isteyebilirlerdi belki.
Kaosu değerlendiriyor.
Ama evet, ama güzel bitiriyor. Zor pozisyonu bitiriyor. Senin de dediğin gibi çok güzel bir anı olarak en azından onun için e, uzun yıllar hatırlanacak bir an olacak.
Şimdi yani Charlotte Hornets'ın zaten jeneriklere girmeyi çok sevdiğini biliyoruz. Bir başka genç yıldız.
Bouknight henüz çok ince, e, henüz daha hazır değil belki fiziksel olarak en azından. Fakat şu pozisyon şeyi çok önemli gösteriyor. Bir oyuncunun atletizmindeki en önemli şeylerden biri de sıçrama, havaya çıkma hızıdır. Zion'ı mesela en özel kılan şey odur. Bouknight evet daha zamanı var ama bu kadar çabuk sıçrama özelliğine dikkat edersen savunma sıçrıyor, o ondan çok daha çabuk çıkmış oluyor. Bu özellik bir oyuncu için ne kadar değerli olabilir, ne kadar fark yaratabilir? Bu sezon değil. Bouknight için daha dediğim gibi zaman var ama ileride daha net göreceğiz bence.
Bir de çok doğru bir yerde bu özelliğini kullanmak için. Charlotte en güzel adreslerden biri.
Doğru, doğru, doğru.
İki numarada da tanıdık bir başka sima var. Julius Randle. Normal sezonda da bunu göreceğiz. Yani bir preseason hamlesi gibi değil zaten onunkisi.
Bunun preseason olduğuna emin miyiz?
Normal sezon olabilir.
Ya bu, bu bundan on tane falan atmadı mı geçen sene?
<laughs> Aynen.
Onlardan birini vermiş. Ama e, en azından o playoff'un ilk turundaki e, halinden e, onun bir E, kötü dönem olduğunu gördük. Gerek preseason'da gerek işte Boston karşılaşmasında geçen sezonki Randle, yani yeni sev- Randle'ın yeni seviyesinde kalacağını gördük. Bu atışlarda da bir numaralı opsiyon olacağını zaten biliyoruz.
Şimdi bir numaraya geleceğiz Kaan abi. Bir numaramızı heyecanla bekliyoruz. Bir poster olduğu yönünde haber aldık N B A yönetiminden bunun. Ee, bakalım doğru bir poster mi?
Ve ve posterlerin kahramanlarından biri geliyor galiba.
Evet.
Uy.
John Collins ve Jarrett Allen.
Uhuhu.
Ya Cooper'ın pası da çok güzel ama o kadar yüksekten bitiriyor ki, o kadar yüksekten bitiriyor ki.
İnanılmaz bir yere çıkıyor ve yani Jarrett Allen tabii aynı, o aynı reaksiyon. Çünkü hareketli geldiği için yerinde duran Jarrett Allen'ın oraya çıkmasını hemen ama abi yok etmiş Jarrett Allen'ı be. Hakikaten yok etmiş yani. Ee, bunu da sezon içinde bolca göreceğiz. Gerek Jarrett Allen'ı smaç yap- yerken gerek e, John Collins'i bitirirken e, preseason'dan bir e, şey ön izleme gösterdiler bize.
Kesinlikle öyle. Adam Silver başta olmak üzere N B A yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Güzel hareketler seçmişler preseason'da. Gelecek hafta N B A'nin ilk haftasından seçtiğimiz hareketlerle Amerikan Mutfak Ekstra'da olacağız. Bizimle kalın efendim. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.